Arkadaşlarım merhaba. Hoş geldiniz. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Öğrencilik hayatınızın en zor zamanlarını, bana göre en zor zamanlarını geçirdiniz. Çünkü YKS sınavı bitti ve üniversite tercihlerinizi yapıyorsunuz. Gerçekten de çok güzel ve heyecanlı zamanlar. Biraz telaşınız olabilir, korkularınız olabilir ama merak etmeyin, üniversiteye gidince bunların hepsi duruyor. Yani ilk zamanlarda biraz sıkıntı çekiyorsunuz ama normaldir, ağlayabilirsiniz yurtta. Çok böyle keşke eğer ailesine uzak yazanlar, keşke aileme yakın yazsaydım falan gibi pişmanlıklar da yaşayabilirsiniz ama merak etmeyin, bunların hepsi geçiyor ve herkes bunu yaşıyor. Bir giriş konuşması yaptıktan sonra başlayabilirim artık üniversiteyi tanıtmaya. Üniversiteyi tanıtacağım da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Üniversite şöyle bir kurum değil. Bir kişi gelip size bir üniversite hakkında bir şeyler söyler. O üniversite orada bitmiyor arkadaşlar. Üniversite derya deniz bir kurum. Herkes kendine farklı bir taraftan yararlanıyor. Herkes kendine farklı bir açıdan pay çıkarıyor. O yüzden benim anlattıklarım ne iyi yönleri benim anlattıklarımla sınırlı ne de kötü yönleri benim anlattıklarımla sınırlı. Ama ben size genel geçer herkes için ne bileyim yurdun okula konumu, sonra kampüsün merkeze uzaklığı gibi genel şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar size. Öncelikle Mersin Üniversitesi'nin gerçekten en güzel taraflardan biri arkadaşlar. Kız yurdunda, erkek yurdunda kampüsün içinde olması. 3 tane sanırım kampüs var. Çiftlikköy, Yenişehir ve Toros var. Bir de sanırım Denizcilik, aynen Denizcilik okuyanların fakültesi farklı. Orayı tam bilmiyorum arkadaşlar. Pek bilgim yok. O Tarsus'ta sanırım. Benim bu konuda pek bilgim olmadığı için konuşmak istemiyorum. Ama Çiftlikköy ve Yenişehir hakkında konuşabilirim. Arkadaşlar Çiftlikköy kampüsü Mühendislik Fakültesi, Diş Fakültesi, Tıp Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, başka hangi fakülteler vardı? Hemşirelik Fakültesi gibi fakültelerin içinde olduğu kampüs. Sonra Yenişehir kampüsü ise yani Çiftlikköy uzaklığı 15 dakika olan, yani yurt ve kız ve erkek yurtlarının da uzaklığı 15 dakika olan, içinde eczacılık bölümü, 2 yıllık sağlık bölümlerinin olduğu bir kampüs. Mersin Üniversitesi'nde şöyle bir şey var arkadaşlar. Okulun kendi araçları var. Ring deniliyor bunlara. Ringler sizi saat 8'de başlıyor ring saatleri. Yani derslerinizin başladığı saatte başlıyor. Sizi alıyor. Çiftlikköy kampüsünün içindeki bütün yani fakülteniz neredeyse çıkışa kadar, kampüsün çıkışına kadar ücretsiz bir şekilde götürüyor. Akşam yani çıkışta da saat 4'e kadar bu ringler var. Sonra Yenişehir'deki olan okuyan arkadaşlarımız için şöyle bir şey var. Sabah 8'de alıyor sizi, geliş getirmiyor ama sabah bırakıyor arkadaşlar.
Dönüş ise arkadaşlar Çiftlikköy okuyan acaba nasıl dönerim falan, şehre uzak değil arkadaşlar. Belediyelerle çok rahat dönersiniz. Belediye konusunu atmışken arkadaşlar şehir içinden de bahsedeyim. Genellikle bütün öğrenciler, bütün öğrenci değil de genellikle çoğu öğrenci arkadaşlar şey kullanır, halk otobüslerini ya belediye otobüslerini kullanıyor. Belediye otobüslerinin ücreti ise eğer öğrenci abonman yaparsanız 1 lira ve her yere gidiyor arkadaşlar bu otobüsler. Şöyle saati konusunda, ne zaman geleceği konusunda da uygulaması var, bakabiliyorsunuz. Kolaylık oluyor. Ben Mersin'in ulaşımını seviyorum. Sonra arkadaşlar yurtlardan biraz bahsedeyim. Yurtlar dedim ki kampüsün içinde. Bu sebeple arkadaşlar okula gidip gelirken herhangi bir ulaşım ücreti ödemiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar biraz yurtların içeriğinden tabii bahsedeceğim, kız yurdu erkek yurdunun içini bilmiyorum. Ama arkadaşlarımızın konuştuğu gibi genellikle ortak çoğu şeyimiz. Arkadaşlar kız yurdu için 2 tane yurt var. Mersin fotoğrafta gözüktüğü gibi Mersin ve Kırkkaşık. Aslında bunların sadece isimleri ve genel müdürlükleri aynı. Genel olarak içi falan hepsi aynı. Yemekhaneleri de aynı ama yemek çıkan yemekler falan hepsi aynı oluyor arkadaşlar. İçi şöyle, bizim eskiden yurdumuz 3 kişilikti. Ama geçen sene işte artan ev kiraları dolayısıyla herkese yurt çıkmadığı için yurtları 6 kişilik yaptılar. Hepsi 6 kişilik olmadı arkadaşlar. Bazıları 4 kişilik, bazıları 6 kişilik oldu odalar. Yeni bir yurt yapılacağı söyleniyor ve yine işte 3 kişiye düşeceği falan söyleniyordu. Pek bilgim yok yani, bu yıl göreceğiz onu da. Daha sonra arkadaşlar ama ben yurdumuzu beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle çok büyük bahçesi var. Zaten bu yurt diye yapılmamış, olimpiyatlar için yapılmış. Her tarafından olimpiyatlar logoları vardı. Bu yıl kaldırdılar arkadaşlar. O yüzden çok büyük bahçesi var. 3 katlı bir yemekhanesi, içinde spor salonu, ne bileyim bahçede yürüyüş yapmak isterseniz geniş bir alanda yapabilirsiniz. Sonra her bloğun yani apartman gibi düşünün arkadaşlar. 8 katlı, en üst katta da çalışma salonu var. Ders çalışabilirsiniz. Aynı zamanda dışarıda da yine 2 katlı bir sosyal tesis var. Orada da ders çalışabilirsiniz. Sonra çok güzel kurslar veriliyor arkadaşlar. Ben yurdun kurslarına gitmiştim. Hem satranca hem de dramaya gitmiştim arkadaşlar. İkisi de çok güzel. Düşünsenize akşam geliyorsunuz, işiniz yani evinize geliyor. Evinize geldiniz düşünün arkadaşlar. Evinizde kurs veriliyor. Yani çok güzel. Bence bu ben yani beğenmiştim. Hem Tuğba Hoca'dan drama kursu almıştım. Ama buradan da gerçekten çok teşekkür ederim. Kendisi benim üzerimde çok hakkı vardır. Bana çok katkıda bulunmuştu. Sonra satranç var arkadaşlar. Başka bir sürü kursu var arkadaşlar. Şu an benim hatırladıklarım bunlar. Minyatür vardı sanırım. Gemicilik kursu falan vardı arkadaşlar. Böyle şey yapıyorlar. Gemi falan yapıyorlardı. Bunu biliyorum. Daha sonra ne vardı?
Arapça kursu vardı. Böyle arkadaşlar kurslar da var yani akşam ve akşam saatleri oluyor. O yüzden de katılabilirsiniz. Belge falan da veriliyor arkadaşlar. Ya kendinizi geliştirmek açısından bence yurdun imkanları iyi. Yurtta böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir teras var. Bu terasın üstü de var. İki katta aşağıda bir tane, üstte bir tane var arkadaşlar. Oturup akşam kahve çayı da içebilirsiniz arkadaşlarınızla. Kantin de var içinde. Ben yurdu seviyorum arkadaşlar. Keşke şu sabit menüye geçmeselerdi iyi olurdu ama güzel yani. Sabit menü dediğim arkadaşlar belli bir menü var. Herkes o gün ondan yemek zorunda. Belli çeşit yemekler vardı. Mesela ana yemekten 3 çeşit, tatlıdan 3 çeşit, meze 3 çeşit, bunlardan seçebiliyorsunuz ama artık belli bir menü sistemine geçtiği için bu da sadece bizim üniversitede, bizim yurtta özel bir şey değil, bütün yurtlarda bu geldi. Böyle arkadaşlar yemekler hiç yenilmeyecek kadar değil yani çok yemek seçmezseniz yersiniz yani aç kalmazsınız. Bu arada 2 öğün veriliyor, sabah bir de akşam. Bu da bütün yurtlarda böyle arkadaşlar. Daha sonra şunu söyleyeyim arkadaşlar, olur da Mersin Üniversitesi tutturursanız nasıl yurda geleceğinizi söyleyeyim. Otogarda iniyorsunuz. Şey var, halk otobüsleri var, belediye otobüsleri. Zaten biraz otogarın biraz ilerisinde yani 2 dakika 3 dakika yürüme mesafesinde. 77 nolu otobüse biniyorsunuz. Sizi kız yurdunun önünde bırakıyor, söylersiniz ya da zaten orada yazıyor yurdunun önünde gördüğünüz fotoğrafta orada iniyorsunuz. Hiç taksi falan tutmanıza gerek yok. 15 dakika falan, 15-20 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Genel olarak yurtlar böyle. Bence Türkiye şartlarını yani diğer yurtlarla karşılaştırdığımda ben beğeniyorum yurdumuzu. Daha sonra arkadaşlar erkek söylediğim çoğu şey erkek yurdu için de aynı şekilde geçerli. Sadece arada biraz mesafe var. Başka söyleyebileceğim yurtlar hakkında arkadaşlar böyle biraz şehirden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar eğer yurt değil de evde kalmayı düşünüyorsanız gerçekten ev fiyatları çok pahalı. Geçen yıl 1+1 evlerin en ucuz en kötüsü 5500, 8000 bu tarz yani çok pahalı gerçekten. Son olarak arkadaşlar dediğim gibi biraz şehirden bahsedip şey yapmak istiyorum, bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar gireceğiniz şehir bence üniversite kadar önemli. Çünkü şehrin öğrenci şehri olması, şehrin eğer deniz seviyorsanız deniz olması, yeşillik seviyorsanız yeşilliğin olması çok önemli. Deniz ve yeşillik seviyorsanız gerçekten Mersin sola giderseniz deniz, sağa giderseniz yeşillik olan bir şehir. Benim yer yandı. Arkadaşlar eğer üniversitede çalışmayı düşünüyorsanız hem Mersin Üniversitesi hem de Mersin size çok olanak veriyor. Şöyle Mersin'de çoğu yer kafe olsun arkadaşlar, giyim olsun, ne bileyim mesela fuarlar olsun, daha sonra arkadaşlar AVM'lerde genellikle AVM'nin önünde böyle belli günler belli fuarlar yapılıyor. Orada olsun. Ya arkadaşlar birçok yerde öğrenci çalıştırılıyor.
O yüzden çok iş şeyi olacağınızı, iş bulma sıkıntısı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Üniversitenin de şöyle bir olanağı var. Üniversite belli bölümlerde, belli bölümler dediğim mesela kütüphane, kreş, daha sonra hatırlayayım arkadaşlar, genç ofis ve sanırım şeydi bir de arkadaşlar. Unuttum şu an neydi? Hem bir de kantin arkadaşlar. Bir de kantinde çalışma imkanı veriyor. Dönemin başında zaten belli duyurular yapılıyor. Üniversitenin sayfasını takip ederseniz daha net bilgiye ulaşırsınız. E, işte duyurular yapılıyor arkadaşlar. Siz gidiyorsunuz. Mesela ben sınıf öğretmenliği okuyorum. Eğer sınıf öğretmenliği okul öncesi okuyorsanız üniversitenin kreşine başvurabilirsiniz. Arkadaşlar ve burada çalışacaksanız size üniversite çok güzel imtiyazlar sağlıyor. Örneğin vize ve final haftası gitme zorunluluğunuz yok ve ücretli izin oluyor arkadaşlar. Sonra haftanın 2 günü gidiyorsunuz. Haftanın 2 günü dediğim yani aylık 45 saate denk olacak şekilde haftada 10 saat gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu imkan da çok güzel. Yani böyle üniversitede çalışabilirsiniz. Sonra arkadaşlar özel ders verebilirsiniz. Ya bu gibi açıkçası iş olanakları çok. Bu konuda sıkıntı yaşamazsınız dediğim gibi. Daha sonra arkadaşlar gezecek gerçekten güzel yerleri var Mersin'in. Bir kere yani hiç şey yapamıyorsanız bile, çok zamanınız yoksa bile o sahil bu yolu boyunca uzasanız ya gitseniz böyle o bile size çok güzel geliyor. Ben çok seviyorum o sahil yolunu. Siz de eminim çok seveceksiniz eğer deniz seven biriyseniz. Böyle arkadaşlar benim söyleyeceklerim bitti. Eğer siz de merak ettiğiniz bir şey varsa üniversite hakkında bana yazabilirsiniz. Yorumlardan dönüş sağlarım. Kendinize iyi bakın, hayırlısı olsun hakkınızda. Arkadaşlar size yardımcı olduysam eğer size bu emeğin karşılığında bir beğeni atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.